Usta GSM kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle iPhone 7 Gold telefonunu tanıtıyoruz. Telefon yanına verdiğimiz orijinal şarj seti hediyedir öncelikle. Genelde sattığımız telefonların yanına orijinal set hediye ediyoruz. Çünkü yan sanayi şarj seti telefonun ömrünü azaltıyor ve telefona zarar veriyor. Öncelikle Lightning şarj kablosu veriyoruz. Bir de şarj adaptörü veriyoruz. Bunlar kapalı kutu set halinde geliyor. Bir de hediye olarak kablolar genelde iPhone'ların uçları çok bükülüyor. Hediye olarak 3 boyutlu kablo koruyucu hediye ediyoruz. Bunlar çeşit çeşit değişiyor. Çünkü elimizdeki stoklar yenilendiği için. Bu gelmeyebilir, başka bir şey gelir. Kılıf hediye ediyoruz. Bu tam koruyucu, yanında tamperli olan böyle bir kılıfları hediye ediyoruz. Farklı renk seçeneği ve özellikle olan kılıflar da gelebilir. Bunlar direkt stoktan çıkmadır. Yani hazırlayan kişinin zevkine göre sizin elinize ulaşmaktadır. Kulaklık veriyoruz. Onun haricinde de 70 TL değerindeki seramik mat, son zamanlarda popüler olan mat, ıslaklık ve yağ bırakmayan kırılmaz ekran hediye ediyoruz. Bunun takımı gayet kolaydır. Darbe önler ve esnediği için kırılmaz. Şimdi telefonumuzun açılımına gelelim. İlk önce şu koruyucuları sökelim. Şöyle telefonumuzu elimize atalım. Gördüğünüz gibi arkasında bir tane koruyucu vardır. Bu ürünlerimizde genelde arkasına koruyucu çekmekteyiz. Çünkü müşterimizin eline geldiğinde jelatinli bir görünüm sağlasın. Hem de ilk kullanım onun olsun. Ve bu normalde bizim tavsiyemiz aldıktan sonra sökmeniz, sıfır cihaz gibi kullanmanızdır. Ama genelde sökmeyerek de uzun ömür kullanım sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arka kısmı böyledir. Kasaları. Cihazımızın ekranı, kasası, bataryası, geri kalan tüm özellikleri %100 orijinaldir. Şöyle göstereyim. Ürünümüzün ekran parlaklığından orijinal olduğu bellidir. Ürünümüz genelde elinize ulaştığında biz test ediyoruz fakat siz de test edebilirsiniz. Ayarlara girip bir ses kontrolü yapabilirsiniz.
Buradan zil sesini açıp zil sesini kısabilirsiniz. Genel kontrolleri yapabilirsiniz. Ürünlerimiz elinize ulaştığından 2 iş günü içerisine ürünümüzü mesela açtınız, aksesuarlarınızı açmamanız şartıyla ürünümüzü kontrol ettiniz. Bu arka jelatini sökülmeyecek, öndeki jelatin varsa sökülmeyecek. Ürünümüzü test ettiniz. Mesela ürünümüzün bir kısmını beğenmediniz. Bizim elimizde şu an teşhir, yenilenmiş ikinci el ürünlerimiz mevcut. Ürünümüzü beğenmezseniz ürünümüzü koşulsuz şartsız, tabii ki ürünün jelatini ve ürünle beraber gelen aksesuarlara zarar vermeyecek şekilde ürünümüzü iade edebilirsiniz. Böyle bir seçeneğimiz genelde tüm ürünlerimizde mevcut. Ürünlerimiz %100 orijinal geldiği için müşterimiz genelde çok memnun kalıyor ve olumlu yorumlar veriyor. Dilerseniz siz de aklınıza takılan soruları veya sipariş vermek isterseniz özel serilerimiz var. Product Red gibi vesaire veya yüksek gigabyte ürünlerimiz genelde stokta bulunmuyor. Özel siparişte geçebilirsiniz WhatsApp canlı destek hattımızdan. Size ya elimizden gelebilecek şekilde yardımcı olmak isteriz. Ürünlerimiz bu şekilde müşterimizin eline ulaşmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Altta olan numaralardan bizi arayabilirsiniz. İyi, sağlıklı günler dileriz.